12 Kasım depreminin 25. Yıl dönümü idrak edeceğiz. Tabii şehrimizin neredeyse 80'inin yıkıldığı büyük bir deprem yaşadık. Türkiye'nin de deprem tarihine geçmiş büyük bir acı. Hem konutlar hem iş yerleri çok ciddi kaybımız oldu. Can kayıplarımız keza öyle. Ama Düzce bu geçen 25 yılda, özellikle bunun 22 yılı AK Parti iktidarında Düzce küllerinden yeniden doğdu. Bugün artık üniversitesiyle, çevre yoluyla, bütün sosyal donatılarıyla ve depreme uygun konutlarıyla, yani zemin üstü 3 katla, Sayın Cumhurbaşkanımızın sıklıkla söylediği o yatay mimarideki Anadolu şehri yeni bir kimlik kazandı. Özellikle son dönemlerde belediye başkanımızın bu yöndeki gayretleri, disiplinli duruşu da bunda çok büyük etki oldu. Hatırlarsanız 23 Kasım'da bir deprem yaşadık biz 3 yıl kadar önce ve o depremde yapı stoğumuzun %75'inin depreme uygun yapılıyor olmasından dolayı epey bir bina yıkılmasına rağmen çok şükür hiç can kaybımız olmadı. Aslında deprem şehri olan Türkiye'de Düzce o anlamda önemli bir model olduğunu düşünüyorum. Bunu sadece kendi şehrim olduğu için söylemiyorum. Depreme uygun binalar, depreme uygun kat ve yatay mimarinin aslında deprem bölgeleri için Düzce'nin o örnek modelliği, bu anlamda yaşanabilir şehirler oluşması açısından son derece önemli. 23 Kasım depremi de bu anlamda çok dikkat çekici. Ben tekrar depremin yıl dönümü vesilesi kaybettiklerimiz için Allah'tan rahmet diliyorum. Allah bu acıları bir daha yaşatmasın memleketimize.